Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün günlerden cumartesi. Herkesin hafta sonusu hayır mübarek olsun arkadaşlar. Ben şöyle baklaları bir göstereyim size dedim arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor bu baklanın benim. Dalı, çiçeği, duruşu. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Boncuk gibi çiçeklerine bir bakın. Arkadaşlar bir avuç toprağınız da varsa, bir metre toprağınız da varsa, hiçbir şey olmuyorsa sonbaharda yağmurlar, karlar yağmadan önce bakla ekin arkadaşlar. Baklayı soğuk vursa bile tekrardan gerisin geri canlanıyor arkadaşlar. Tekrardan sürgün veriyor. Bakın benim bu baklalarım kardan önce, o doğal felaketten önce hep çiçekteydi arkadaşlar. O zaman kar yağdıydı buraya. Kar yağınca dondular. O çiçeklerini hep döktüler. Bunlar ikinci çiçekleri. Normalde şu tabanında baklaları olması lazım şimdi. Ama dondan etkilendiği için, yani hani dalı etkilenmiyor da çiçeğini etkiledi. Döküldü. Ama şimdi yine bembeyaz çiçek arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim size baklalarımı. Burası bahçenin en verimsiz yeri arkadaşlar. Toprağı çok çamurumsu, çoraksı. Ama burada bakla aşırı derecede güzel oluyor. Bir bakın arkadaşlar şunun bereketine. Böyle azıcık ektim zannediyorsun ama bunlar kökünden o kadar çok dal sürüyor ki alttan tekrar tekrar. <clears throat> Bir tane kökten üç tane beş tane tekrar dal çıkarıyor yan taraflarından sürekli. Bir de sulamaya falan gerek yok arkadaşlar baklayı. Sulamasam bile oluyor yani. Kışın o yağmurlarda yediği yağmurla, suyla, karla baharda çok güzel bakla veriyor. Bakla severler tenekelere bile ekebilir arkadaşlar. on kök ekseniz sizin yiyeceğiniz kadar bakla çıkar. Evet. Bakın şu güzelliğine, coşkusuna. Ben erken ekmişim. Daha kimseninkinde çiçek yok. Benimkiler çiçekte. Hem de bu ikinci çiçeği arkadaşlar. Bilmediğim için zamanını tam olarak erkenden ektim ama erkenden de yiyeceğim. Olsun. İkinci bir posta daha ektim. Bir de üçüncüyü ektim. Bunları dona, don vuracak herhalde diye korkup <clears throat> bu sene Bol bol baklamız var. Bir kere yedi mi de gönlümüz geçiyor ama işte insanoğlunun gözü doymuyor arkadaşlar. Hırs yapıyoruz. Ektikçe ekiyoruz. Bakın bal arıları da baklaların çiçeklerinden vızır vızır onları döllüyor. Ondan ona, ondan ona tohumları taşıyor. Sonra da baklaları döllüyor arkadaşlar. Bakın şunlar sonradan ektiklerim mesela. Bunlar biter. Ondan sonra onların baklaları olur. Hiç çapalamadım da arkadaşlar. Diplerini, otlarını yolu yoluyordum. Çünkü çapalayacak gibi değil. Dipleri aşırı derecede çamur. Evet. Şöyle bir sıra boyunca bakla. Yağmur da hafiften hafiften çiseliyor. Ben ne zaman bahçeye girsem, bir şeyler yapmaya uğraşsam hemen yağmur yağıyor. Yağsın mübarek. Tek yağsın. Bakın ballı babalar da buralarda. Nasıl güzel rengi var arkadaşlar. Kurban olurum Allah neleri yaratıyor bizler için. Bir bakın. Şu çomarlarıma bir bakın. Ya arkadaşlar ne yapacağız bilmem. Anneleri de hep benim başımda, hep bunlar için. Süt olsun diye sürekli sürekli veriyorum bir şeyler. İsmail günlük beş ekmek alıyordu. İkisini bunların annesine veriyoruz. İkisini kendisi yiyor. Bak bak kavgaya bak. Şimdi bir de ameliyat olacak. Çalışamayacak. Doktor bir buçuk ay çalışmamam lazım demiş. Bir buçuk aydan sonra çalışabilse gene ona da razıyız da. Ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl bakıyorlar. Şöyle yaklaştırsam biraz görünür mü? Geçip doyanıya. Şey yapamıyorum da. Dört taneler, yedi taneydiler bunlar. Doğumdan sonra donarak o karlarda üç tanesi ölmüş. Dört tanesi de ölürdü de ben işte annelerine baktığım için yaşadılar. Bir tanesi simsiyah, üç tanesi de bir değişik, yani gri gibi böyle. Bir de güzeller, bir de tatlılar ama işte arkadaşlar hep para. Bir de bu evin sahibi yaşlı bir amca kızının yanına gitti. <clears throat> İki aydır falan yok işte. Gelse bunları burada töbe tutmaz. Hiç adamın hayvanlarla alakası yok. <coughs> Geçen oğlu bile diyor bunları buradan alın, bunları buradan alın. Ben de dedim ne alacağım ben? Onları nereye alacağım? Benim yerim bile yok. Bak bak evine çıkıyor. Alıştılar oraya da girip çıkmaya gayri.
Böyle işte arkadaşlar. Vallahi destek olmak isterseniz, mama göndermek isterseniz bu çocuklara veririz. Dışarıda var on on beş tane, on on beş tane kedimiz var. Sadece daha kendimize ait, bir de dışarıdan gelenler var. YouTube'dan gelen parayla ben bir senede bir çuval kedi mamasını anca alırım. Ya yirmi lira ya otuz lira birikiyor ayda arkadaşlar. Duyan, bilen, gören olursa bunlara mama parası ya da mama olarak gönderirlerse ben veririm arkadaşlar. O konuda sorun yok ama ben bunların hangi birine yetişeceğim yani, tövbe yetişemem. Mal sahibi de gelince çıkarırsa alamam yani öyle. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz işte durumu, vaziyeti böyle. Baklalarım da bu durumda. Bir gün de bahçeyi detaylıca çekeceğim size arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim size baklalarımı. Bakla güzden ekiliyormuş arkadaşlar. Bilmeyenler varsa baklalar şimdi çok güzel çiçekte. on beş yirmi güne yani Ramazan'a yeriz de belki de daha önce bile yeriz yani. Şimdi on kere yerdik de işte soğuk çarptı. Olsun, yağmur yaş olsun da biz bakla yemeyelim. Önemli değil. Böyle arkadaşlar. Evet, bunlar da tavuklarım. Şöyle bunları da çekeyim size. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Bugün bahçeyi detaylıca çekeceğim size. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim videolarımı izlediğiniz her dakika, her saniye bu canlar için mama arkadaşlar. Yoksa ben iyi kötü kendi yağımla kavruluyorum bir şekilde. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.